Sevgili DiziSeven izleyicilerimiz, hoş geldiniz. Kırmızı Oda dizisi TV8 ekranlarında yayınlanıyor. Cuma akşamları izleyicilerle buluşan Kırmızı Oda dizisinde Alya, Meliha, Mehmet ve Nesrin olmak üzere çeşitli karakterler yer alıyor. Kırmızı Oda dizisinde izleyiciler tarafından en çok merak edilen karakterlerden biri de Mehmet karakteridir. Videomuza geçmeden önce bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Kırmızı Oda dizisinde Mehmet Nesrin'in eşidir. Eşi ile başlarda mutlu bir evlilikleri olsa da eşinin kendini umursamadığını ve kendisiyle değil işiyle daha çok ilgilendiğini düşünmektedir. Zamanında annesi babasını aldattığı için Mehmet sürekli eşinin kendisini aldatacağını düşünmektedir. Mehmet eşine şiddet uygulayan bir eştir. Nesrin bu durumdan rahatsız olup gelir. Çift terapisi için gelen Mehmet eşinin randevuya geç gelmesinden dolayı sinirlenir. Salih Bademci kimdir? Salih Bademci 15 Ağustos 1984 tarihinde doğdu. Bademci Bornova Anadolu Lisesi'nden mezun oldu. Serdar Akar'ın Barda filminde ve yine Serdar Akar'ın yapımcılığını üstlendiği Elveda Rumeli dizisinde rol aldı. Kanal D'de yayınlanan Zeytin Tepesi dizisinde Akın karakterini, 2014 yılında ise Kanal D'de yayınlanan Ulan İstanbul dizisinde Ceyhun karakterini canlandırdı. 2015 yılı itibariyle Star TV'de yayınlanan Kiralık Aşk dizisinde Sinan Karakaya karakterini canlandırdı. Salih Bademci İmer Özgün ile evlidir. Salih Bademci 1.79 boyunda, 74 kilo ve bir çocuk babasıdır. Videolarımızı beğeniyorsanız ve yeni video eklediğimizde ilk siz haber almak istiyorsanız kanalımıza abone olun.